Ormanlarda yuvasını yitiren Bir kuş görsem sen gelirsin aklıma Beni alıp uzaklara götüren Bir düş görsem sen gelirsin aklıma Gönlüm viranedir yakılmış yanmış Hayal mermerinde hatıram donmuş Asırlar öncesi duvara konmuş bir taş görsem sen gelirsin aklıma. Toprak ağacın her hali güzel. Gölgesi, meyvesi hem dalı güzel. Nerede ne zaman faydalı güzel bir iş görsem sen gelirsin aklıma. Açılmış bir çiçektir her gülen dudak, Kılıfta tomurcuk zor gülen dudak, Bir dostluk bakışı bir gülen dudak, Bir diş görsen sen gelirsin aklıma. Yüreğinde deli taylar eşinen Gan ilinden dert iline taşınan, altmış yıl yaş ayıp bin yıl düşüne, bir baş görsen sen gelirsin aklıma.